Tek başkent ve tek başkenti kullanan iki ülke sınır bölgesindeyiz. Yıllık iznimi çok iyi değerlendirmeliyim.
Kaldığımız yer bu şekilde.
Hoş geldin. İşten çıkıldı. Şimdi havalimanına doğru geçeceğim. Tatil başlasın diyelim.
Polonya sistemi çöktüğü için dakikalardır bekliyoruz. Böyle bir elimi yüzümü yıkamaya geldim. Yani bütün havalimanlarında durum bu şekildeymiş. O kadar sıcak ki her yer. Ama eşyalar da var. İyi ki hani bagaja vermişim diyorum bütün valizlerimi falan. Çok yoruldum ya. İnsan beklerken yorulurum. Bir de işten erken çıktım hani trafik falan olur diye. Eminim trafik zaten buradaymış. Bakalım gideceğim şimdi. Umarım bir alınmalar falan başlıyordur ama o da henüz mevcut değil gözüküyor. Herkes sırada. O kadar uzun bir sıra var ki.
Şimdi an itibariyle Kıbrıs'tayım. Aksilik üzerine aksilik yaşandı. Zaten o bekleme süresi felaketti. Mesaj geldi, gecikme 1, gecikme 2. Yani sonrasında ben zaten hani valizlerimi bagaja verdiğim için uçak altı rahattım. Ama gel gör ki neredeyse böyle bir avuç içi kadar insan kaldık ve soruyorum neyi bekliyorsunuz? Sırt çantası mı? Evet, herkesin aynı cevap. Sırt çantası yok. Sonra artık hani yetkililere falan sordum. Kayıp bagaja gidin dedim ki Allah'ım hayır, böyle bir süreç istemiyorum. <laughs> Kesinlikle böyle bir süreç istemiyorum. Ben bunu almam gerekiyor dedim. Hemen aldım ama yani o bekleme süresi vesaire, saat şu an hani Türkiye saatiyle 12 oldu. Gerçekten inanılmaz bir gün. O kadar yorgunum ki yarına zımba gibi uyanıp gezmeye hazır olmalıyım. Yıllık iznimi çok iyi değerlendirmeliyim. <laughs> İyi akşamlar, iyi geceler, görüşürüz.
Kaldığımız yer bu şekilde. Şimdi kahvaltıya ineceğiz. Çok otantik, bayıldım. Kahvaltıyı bu şekilde hazır getirdiler. Çay, sallama çay. Bilmiyorum, belki çay demlenebilirdi diye <laughs> düşünüyorum. Yani. Burası da en üst kat. Misafirler olabilir, odalar var. O yüzden çok ses çıkarmamaya çalışarak sizlere gösteriyorum. Ay. Şimdi kahvaltımızı yaptık. Gezmeye çıkacağız. Hava soğuk, o yüzden böyle <laughs> Kıbrıs'ın en soğuk zamanına denk geldiğim için kendimi tebrik ediyorum. Yerler falan çok otantik, çok güzel.
Gerçekten bir papağanımız var. O ses çıkarıyor. Ay. Burada kahvaltımızı yaptık.
Şimdi şehri gezmeye başladık.
Şimdi Surlar İçi Şehir Müzesi'ndeyiz. Gerçekten inanılmaz eserler var. Bayıldım. Yani bu kadar büyük bir müze beklemiyordum. Ankara'daki İş Bankası Müzesi tadında. Şöyle 3-4 katlı. Her katında farklı eserler var. Ama her katında çekim tabii ki izin verilmiyormuş. O yüzden çekebildiklerimi sizlere de koyacağım. Müzeye gerçekten bayıldım. Özellikle tavandaki şahesere ayrıca bayıldım. Osmanlı'yla Haçlı ordusunu karşı karşıya getirmişler ve ortada bir imparatorluk. O kadar güzel ki yani wow oldum. Şöyle hatta hani göstereyim şöyle kısaca. Uzun çekimini koyacağım. Bakın. Yani inanılmaz bir müze. Kesinlikle gelip görülmesi gereken yerlerden harika eserler var. Yani hayranlıkla bakıyorum. Çok güzel.
Kıbrıs Türk halkının özgürlük mücadelesi lideri Doktor Fazıl Küçük, 15 Ocak 1984 tarihinde saat 10.28'de Londra'da Westminster Hastanesi'nde 78 yaşında aramızdan ayrıldı.
Selamlar, Doktor Fazıl Küçük Müzesi'ndeyiz.
Siz ebeler tarafından yapıldığından jinekoloji dalında da uzmanlık eğitimi alır.
Bir zamanlar Kıbrıs dizisi vardı TRT'de. Yani pandemide olsa gerek ya, tam zamanını hatırlamıyorum. Babamla beraber izlemiştik ve Kıbrıs'ı çok sevmiştim ve etkilenmiştim.
1937'de Kıbrıs'a dönen Doktor Fazıl Küçük, önce Lefkoşa'da Girne Caddesi'nde bir evi muayene olarak kiralar.
Hep Kıbrıs'a gitmek istiyordum. Ve bu Kıbrıs'a 3. gelişim. Şimdi Lefkoşa'yı geziyoruz ve çok daha tarihi, çok daha tarihi kişiler var.
İsviçre'den getirdiği tıbbi araç gereçlerle mesleğini icra etmeye başlar.
Ve o dizideki karakterlerin hayatlarına daha fazla buralarda hakim olabilmek, bilmek çok değerli.
1938'de yine aynı cadde üzerinde bulunan babasına ait Doktor Fazıl Küçük doktorluk mesleğini yürüttüğü yıllarda yurtsuz hastalar için kan üreti ve laboratuvarında ilaç hazırlar veya eczaneden ilaç almaları için kendisi para verir.
17 dakikadır tamamen hayatını anlatıyor. Çok gurur verici. Gerçekten o dönemlerde hissediyorsunuz. Şehir içi Sur Müzesi'ydi sanırım, yanlış söylemiyorsam. Aralarında 1-2 dakikalık yürüme mesafesi var. Çok uzakta değil. Tatlı bir sokak keşfettik. Yaşam var herhalde yani. Bahçe evleriymiş. Ama karşıda bir tane de harita var. Orada rehabilitasyon merkezi diyor. Bir şaşırdık. Ama doğru olabilir çünkü hep yaşlar var. Kapılar açık veya böyle işte hani pencereden falan gördüğümüz kadarıyla şaşırdık. Ama güzel yani eğer topluma bu şekilde değer veriliyorsa. Şimdi gezmeye ve keşfetmeye random bir şekilde devam ediyoruz. Bu sefer ben plan yapmadım. <laughs> Normalde plan yapan taraf hep ben oluyorum. Bu sefer de yapmayayım dedim. Sokaklar çok güzel ve tarihi. Bayıldım. Hava da çok güzel. Yani kısa kollu da giyilebilir, uzun kollu da. Burada bizim adliyemiz. <laughs> Buranın adliyesi. Gerçekten böyle yerlere bayılıyorum ya. Tarihi yapının korunarak kullanılmasına. Sokakları keşfederek yürümeye devam ediyoruz. Bir sınıra gideceğiz. Öyle random geziyoruz. Sokaklar çok dar. Resmen hani arabalar geçebilir mi, geçemez mi? Tereddüt olursa koşmam gerekiyor şu an. Arabanın geçebilmesi için. Çok kötü ya. Çok üzülüyorum. Bunların böyle kalması gerçekten üzücü. Ha, yaşayanlar da var. Bakın mesela. Bu da ilginç. Yani şöyle tatlı yerler de var. Ama yani restorasyon eksik. Mesela şurası çok tatlı bakın. Bayıldım. Bakalım. Gezmeye devam ediyoruz. Ama yani tehlikeli duruyor. Bakın şimdi de şuraya bakın. Ay evet, içerisi falan hep kalmış. Kapalı Maraş tadında. Mesela Mağusa'da kesinlikle Kapalı Maraş'ı gezmeniz gerekiyor. Bakın şimdi şu üste bakın. Çok fena, çok eski. Bayağı kötü. Tek başkent ve tek başkenti kullanan iki ülke sınır bölgesindeyiz. Bu şekilde tellerle ayrılmış. Yani çok bir fark yok tabii ki. Ama hani dünyada görülmemiş bir şey. Tek başkenti iki ülkenin kullanması. Tabii ki isim olarak işte Nicosia vesaire olarak değişiyor. Ay, bugün inanılmaz rüzgar var. Gerçekten durulmuyor. <laughs> Artık video çekebileceğim en düzgün an diyebilirim.
Sahayı biz kullanıyoruz. Biz yaptırmışız hani. Bayağı sıkıntılar yaşanmış tabii. Detayını bilmemekle beraber sizlere aktarıyorum. Burada otopark alanı var. Burada arabanızı park edip gezebilirsiniz. Ya da daha merkezi bir yere park edip buraya yürüyerek gelebilirsiniz. Ama işte yazın bence buraya park etmek daha mantıklı. Yine bu evlere çok üzülüyorum yani hiçbir şekilde restorasyon yapılmıyor. Kıbrıs'ta çoğu yer böyle. Mesela Salamis harabelerine falan çok üzülmüştüm. Herhangi bir şekilde koruma altına alınmıyor. Büyük Han'a geldik. Burada yani videolardan vesaire de gördüğüm Sabur Restoran var. Belki burada yeriz artık. Açlık durumu da çok yok ama bu zamanda da yine turlar var. Büyük Han'ın içini turluyoruz. Çok güzel takıcılar var. Kosova'dan hatırlayanlar. Pardon, Ohrid'den almıştım. Böyle tatlı yerler var. Suluhan vibe'ı yüksek. Ankara'da Suluhan bilenler bilir. Hemen şurayı sizlere gösterip fiyat sormaya başlayacağım. Üst katı da var. Oraya da bakarız. Burada kızlar işte kumda kahveyi önermişlerdi. Ona bir bakacağız. Sabır restoranda 1,5 saat beklenmesi gerekiyormuş. Zaten biliyordum. Yorumlarda da çok ilgisiz olduğu söylendiği için Redrahan gitmeyi düşünüyoruz. Bir bakalım artık durumumuza göre. Üst katı da bu şekilde yine. Gerçekten Suluhan'ı bana çok anımsattı. Güzel. Aşağıda içiliyor herhalde. Alkol alanlar da var. Hani Ramazan için çadırlar falan da kurulmuş. Onları da gördüm. Herkes kendini yaşıyor. Herkes saygı duyuyor diye düşünüyorum. İşte Selimiye Camii şu an restorasyona gerçekten inanılmaz. Malta'da bir kilise var, biraz onun yapısında. Muhtemelen kiliseden camiye dönüştürülmüş olabilme ihtimali yüksek. Tabii araştırmak lazım. O kadar yoruldum ki. Şimdi biraz sokakları falan gezdik. İşte hanı gezdik. Bir tatlı yiyeceğiz. Akşama da kendimizi yemeğe saklıyoruz. Burası da belediye pazarı. Hemen hızlıca buraya da bakacağız. Tabii her türlü etnik yapı dolmuş. Yani yazın geldiğimde Hindistan'da çoktu. Bu havalimanındaki tanıştığım insanlarla konuştuğumda da Pakistanlıların falan da yoğun olduğu söylendi. Hellim peyniri bakabiliriz. Çok güzel oluyor. Kızartılarak yeniyor. Onun dışında şeftali kebabı vesaire. Çok hani böyle ahım şahım değil. Onu da yine hani kaldığımız otelin böyle geleneksel bir gecesi vardı. Orada denemiştik.
Gelin ya, Kıbrıs'a gelin ya. Güzel ürünler var. Şu an tabii hediyelik falan da almıyorum çünkü o zaman geldiğimde almıştım. Hediye pazarı diyoruz ama böyle gerçekten güzel eserlerin de sergilendiği yer var. Aa, Diana. Gülse Birsel. Bu da Margaret mı? Olabilir. Emin olamadım şimdi. Of, Kram dizisinden tabii bunlar. Kram dizisine bayılıyorum. Böyle gerçekten çok otantik, çok güzel. Tabii sakin zamanda geldiğimizi düşünüyorum ben. Burada kasaplar vesaire varmış. Belki Ramazan'dan dolayı kapalı olabilir. Böyle sergilerin açılması da çok değerli bence. Sokaklar da çok tatlı, yine otantik. Eserler de keza öyle. Ay bayıldım tavus kuşuna. Çok güzel. Kapalı aynen. Bahar geliyor buraya yavaş yavaş. Böyle bir şey de mevcut. Her tarafta neredeyse sanatsal ürünler yer alıyor. Bir şeyler içelim dedik pazarda, hazır böyle taze sıkılmış. 110 TL fiyatlar da uygun. Sonra tatlı yemek yiyeceğiz herhalde. Hala ona karar veremedik. <laughs> Arkadaşım nar suyu aldı. Onun da tadına bakacağım. Versene be. Keskin. Ama taze oldu. <laughs> Çok güzel belli. Böyle şöyle güzel oluyor ya. Ferahladım. Ay çok yürüdük, çok yoruldum ya. Daha gezecek çok yer var. İşte bir dünya müzesi falan da vardı. Ama çok gerekli olduğunu düşünmüyorum. Daha böyle tarihi yerler daha hoşuma gidiyor. Tabii sizin de kararınız yine Google Maps üzerinden kendiniz bakabilirsiniz veya farklı bloglarda. Ama benim önerim yani ya da kendi tavsiyelerim bu şekilde olacak. Çünkü hani bunlardan hoşlanıyorum. Çok ünlü bir yer olan Aysu Cake'e geldik. Biraz sesli bir mekan. Hatta akşamları da hani sokak şöyle olmasına rağmen 80 masa falan atıyorlarmış. Şimdi bunları deneyeceğiz. Biraz da burada dinleneceğiz. Çok yorulduk, yürüdük. Umarım iyi çıkıyorumdur. Artık saçım başım o kadar kabardı ki. Tatlılara bayıldım. Ama bence kırmızı meyveli cheesecake çok daha güzel. Burayı göstermiştim zaten az önce. Böyle şey hani köhne bir sokak ama çok iyi bir mekan. Yani yemekleri çok iyi ve kendilerine göre. Mesela ben bir işletme mezunu olarak böyle bir yere açar mısın deseler şey yapardım hani.
Yok derdim. Ama tabii ki işletmeciler, işletme mezunları ya da işletme girişimci faaliyette bulunmak isteyenler risk almalı. Ben mesela o kadar risk alamazmışım. Arkadaşımla onu da konuştuk. Ay, onun dışında çok ses yapanlar, mevcut sesim umarım geliyordur. Yani toplumda nasıl konuşulması gerektiğini bilmeyen insanlar maalesef her yerde hala var. Onun dışında gözlüğümü de çıkarmaya o kadar üşeniyorum ki sizi suyuma sabitledim. Tripodumu da unutmuşum. Ama güneşi seviyorum, yazı seviyorum. Yaz, ilkbahar, hoş geldin. Kombin değiştirdik. Akşam oldu. Gerçekten değişik bir soğuk var. Hiç bu kadar burayı soğuk görmemiştim. Şimdi güzel bir burgerci varmış. Oraya gideceğiz.